Arkadaşlar, bugün sizlerle Spor Toto tahminleri yapacağız. Normalde Spor Toto tahminleri benim gündemde yoktur. Fakat bu hafta için sizlerle beraber bu tahmini yapacağız. Kanalıma abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Başlıyoruz. Spor Toto bülteni Denizli Beşiktaş'la başlıyor. Tabii ki de Beşiktaş diyoruz. Kasımpaşa Fenerbahçe, Kasımpaşa ve Fenerbahçe ikisine de yazıyoruz. Galatasaray Gaziantep, aynı şekilde Galatasaray ve Gaziantep diyoruz. Alanya Trabzon, tabii ki de Trabzon. Ankara Gücü Başakşehir, Başakşehir liderlik için savaşan bir takım. Başakşehir diyoruz. Kayseri Gençler Birliği, aynı şekilde Gençler Birliği diyoruz. Yeni Malatya Göztepe. Arkadaşlar bu Yeni Malatya ve Göztepe biraz sıkıntılı fakat Göztepe diyoruz. Konya Sivas, aynı şekilde Sivas. Antalya Çaykur Rize, Antalya diyelim. Ve Tottenham Manchester United, bu aynı şekilde 1 ve 2 olabilir arkadaşlar. Everton Liverpool, tabii ki de Liverpool. Leipzig Dortmund, Leipzig diyoruz. Sevilla Barcelona, Barcelona ve çifte şans diyoruz. Real Sociedad Real Madrid, tabii ki de Real Madrid. Inter Sampdoria, tabii ki Inter diyoruz. Bu şekilde bizim kuponumuz şu anda 8 TL tutarında. Hemen oyna diyoruz. İşlemi onaylıyoruz. Ve şu şekilde arkadaşlar tekrarlayalım. Beşiktaş, Kasımpaşa, Fenerbahçe, Galatasaray, Gaziantep, Trabzon, Başakşehir, Gençler Birliği, Göztepe, Sivas, Antalya, Tottenham, Manchester United, Liverpool, Leipzig, Barcelona ve beraberlik, Real Madrid ve Inter diyoruz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, esen kalın.